Ben Milli Düşünce Merkezi'nin eski gençlik grubu Gencay'dan Hanife Yaşar. Ben Ankara Üniversitesi'nde Genel Türk Tarihi alanında doktora yapmaktayım. Ankara'ya 2013 yılında geldim. Ankara Üniversitesi'nde tarih bölümünü okumak için. Ankara'ya geldiğimde gittiğim ikinci bir okulumda Milli Düşünce Merkezi'ydi. Burası vatan ve millet konularını temel önceliği alan herkese açık bir otağı, bir aile, bir yuvaydı. Ben de Ankara'ya ilk geldiğimden beri bu ailenin bir ferdi olmaya başladım. Burada alanında uzman hocalarımızdan haftada 2 defa eğitimler, konferanslar dinleyerek onların akademik ahlaklarını görerek yetişmeye başladık. Burada bizim gençlik grubumuz oluştu. Bu grubumuzun, tabii bu ailemizin de bir de babası vardı. O kişi de Sayın Sadi Somuncuoğlu Beyefendi'ydi. Onun sıcak davranışları, bizi her zaman eteğine toplaması, bize kendimizi değerli birer insanmış gibi hissettirmesi çok önemliydi. Kapısı her zaman için herkese açıktı. Hangi fikirden olursa olsun insanları yargılamadan kendi görüşlerini anlatabilen, karşısındaki insanı özel hissettiren birisiydi. Biz onun dizinin dibinde oturduk, eteğinde dinledik onu, gözlerinin içine baktık. Ondan çok şey öğrendiğimizi düşünüyorum. Aslında öğrendiğimiz en önemli şeylerden biri de vazgeçmeden bir davayı sonuna kadar devam ettirmekti. O bunu yaşayışıyla, duruşuyla gösterdi hepimize, önder oldu. Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun. Mekanı cennet olsun. Umarım biz gençlerden de ömrünü onun gibi yaşayabilecek insanlar çıkar diyorum.